Evet arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. altmışıncı föyle devam ediyoruz. Veri konusunun ikinci föyündeyiz. Neler öğreneceğiz arkadaşlar? Kesikli, kesikli ve sürekli veri tanımı ve grafikleri, çizgi grafiği ve yorumlanması, sütun grafiği ve yorumlanması, daire grafiği ve yorumlanması, histogram, gerçek hayat durumlarını yansıtan veri gruplarına uygun grafikler konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar örnek olarak bakın. Bir spor merkezine giden Gül Hanım'ın kilo, yağ, sıvı, yağ dışı, kas ve kemik ağırlıkları sütun grafiği ile haftalık kilo değişimi çizgi grafiği ile vücudundaki bölgesel yağ dağılımı yüzdesi ise daire grafiği ile gösterilmiştir. Arkadaşlar sütun grafiğinde ne vardı? Ee, kilo, yağ, sıvı, yağ dışı, kas ve kemik burada gösterilmiş. Ee, haftalık kilo değişimi çizgi grafiğiyle gösterilmiş. Ee, vücudundaki bölgesel yağ dağılımı da daire grafiğiyle gösterilmiş. Sol kol, işte gövde, sağ kol, sağ bacak, sol bacak gibi. Devam edelim arkadaşlar. bir. Sürekli veri. Arkadaşlar belirli bir aralıkta bütün değerleri alabilen verilerdir. Ağırlık, boy, sıcaklık gibi veriler süreklidir. Yani diyelim e, altı ay sonra bu kadar, bir buçuk yıl sonra bu kadar. Gördüğünüz gibi değerleri alıyor. Kesikli veride de belirli bir aralıkta bütün değerleri alamayan verilerdir. Kişi sayısı, satış adedi gibi veriler kesiklidir. Mesela banka şubesi çalışan kişi sayısı. Mesela A bankasında on beş. Burada bir A ile B arasında herhangi bir şube var mı arkadaşlar? Yok. Dolayısıyla e, bütün e, kesikli çizgide sürekli veri gibi herhangi bir e, kesintisiz bir doğru söz konusu olmayacak. Histogram arkadaşlar, gruplandırılmış bir veri dağılımındaki tekrarlı sayılardan oluşan verilerin yan yana dikdörtgen şeklindeki sütunlar ile gösterim histogram adını alır. Bir örnekle göstereceğiz. Histogram grafiğinin çiziminde aşağıdaki adımlar sıralanır. bir. Veriler küçükten büyüğe doğru sıralanır. Tamam. Veri grubunun açıklığı bulunur. En büyükten en küçüğü çıkaracağız. Verilerin ayrılacağı grup sayısı. Arkadaşlar beş grupta mı göstereceğiz? altı grupta mı göstereceğiz? dört grupta mı? Bunu tespit edeceğiz. Grup genişliği arkadaşlar bulunur. En küçük verilerden başlanarak grup genişliğine göre gruplar elde edilir. Tamam. Elde edilen gruplar ve gruptaki veri sayıları grafiğe aktarılır. Arkadaşlar grup genişliği veri açıklığının grup sayısına oranından büyük en küçük tam sayıdır. Ee, açıklık neydi arkadaşlar? En büyükten en küçüğü çıkarıyorduk. Kaç grup yapmak istiyoruz diyelim? beş grup. O zaman beşe böleceğiz. Ee, buradan diyelim bir tam sayı çıkıyorsa o tam sayıyı alacağız. Ee, Daha doğrusu o, o tam sayı demeyelim. Bu orandan büyük en küçük tam sayı alacağız. Diyelim bu oran beş virgül yedi çıktı. Biz kaç alacağız? altıyı alacağız. Bu örneği yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorumuzda on beş öğrencimizin e, bir sınavda e, doğru olarak işaretledikleri soru sayısı verilmiş. E, burada en küçük yedi, en büyük otuz sekiz var. E, biz histogramdaki grup genişliğini e, nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Açıklık bölü grup sayısı. Açıklık en büyük eksi en küçük bölü kaç gruba ay-, ayırmak istiyoruz arkadaşlar? beş gruba. otuz bir bölü beş, o da altı virgül iki yapacaktır. Dolayısıyla altı virgül ikiden büyük en küçük tam sayı nedir? yedi olacaktır. Histogramın grup genişliği. Arkadaşlar bu sorumuzda, e, grup, e, histogramın grup genişliğini bulalım. Öncelikle dört gruplu oluşturmam isteniyor. En küçük yedi var. Ee, en büyük sıralı olarak verilmiş bu otuz sekiz. Biraz önce de bulmuştuk. Ee, ama otuz sekiz eksi yedi bölü dört bu sefer. otuz bir bölü dörtten yedi küsürden, e, sekiz yapacak. Bu ne? Histogramın grup genişliği. Şeklimizi çizelim arkadaşlar. Arkadaşlar sekiz bulduk histogramımızın grup genişliğini. Yani bu şu demek, yediden on dörde kadar yedi, sekiz, dokuz, on dört. Burada kaç tane, e, kişi var arkadaşlar? Veya kaç yaş var? on dört, şey sekiz. Burada da arkadaşlar on beş ile yirmi iki de dahil olacak şekilde sekiz, sekiz. Burada da, e, kalan artık buraya yazacağız. sekiz olmasa bile burada da sekiz olarak görünüyor. Şimdi yedi ile on dört arasında buraya baktığımız zaman beş kişi olduğunu görüyoruz. Burası o zaman beş. on beş ile yirmi iki arasında arkadaşlar şöyle çizdiğimiz zaman kaç kişi var? yedi kişi var. Ee, yirmi üç ile otuz arasında da beş kişi olduğu için bu şekilde. otuz bir ile otuz sekiz arasında kaç kişi var arkadaşlar? üç kişi var. Dolayısıyla burası da üç. İşte histogram bu şekilde oluşturulmuş oluyor. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar bu sınıfta kaç öğrenci vardır diye soruluyor arkadaşlar. Soruyu okuyorsunuz. Burada üç öğrenci var. Burada beş öğrenci. Burada sekiz. Burada on. Burada sekiz. Topladığımız zaman, e, otuz dört öğrenci olduğunu göreceğiz. yirmi ile yirmi bir otuz arası. Arkadaşlar yirmi ile yirmi bir arasında zaten beş kişi var. E, yirmi bir otuz arasında ders çalışan en fazla kaç öğrenci? E, diyelim ki yirmi bir ile yirmi iki arasındaki öğrencilerin hepsi dokuz buçuktan önce çalışmış olsun. Olabilir. Dolayısıyla olabilecek en büyük değer nedir? Bu ikisinin toplamıdır. E, on üçten daha fazla olamaz. Çizgi grafiği.
Bilgi ve çoklukların yatay ve düşey eksenlere yazılarak eşleştirilmesiyle oluşan noktaların çizgiler ile birleştirilmesiyle oluşan grafiktir. Genellikle sürekli değişkenlerde eğilim ve değişimleri göstermek için kullanılır. on santim uzunluğunda olan bir mum yakıldığında saatte iki santim eriyor. Buna göre mumun uzunluğunun zamana göre değişimi kaçtır? Arkadaşlar on santim uzunluğunda olduğuna göre saatte iki santim eridiğine göre beş saat sonra bitecektir. Dolayısıyla grafiğimiz nasıl olacaktır? Bu şekilde olacaktır. Devam edelim. Aşağıdaki grafikte bir hisse senedinin bir haftalık fiyatının değişimi gösterilmiştir. Buna göre hisse senedinin fiyatının en düşük ve en yüksek olduğu günleri sırasıyla yazalım. En düşük nerede arkadaşlar? Çarşamba. En yüksek nerede arkadaşlar? Cuma. Bu hisse senedinin bir haftalık ortalama fiyatı kaç T L'dir? Ne yapacağız arkadaşlar? Toplayıp beşe böleceğiz. Arkadaşlar bu altmışı, altmış yediyi, elliyi, elli beşi ve yetmiş üçü toplayacağız. Topladığımız zaman yüz beş yapıyor. beşe böleceğiz. Ortalamasını sorduğu için. O da ne yapacaktır? altmış bir yapacaktır. Devam edelim arkadaşlar. E, bu fidanın boyu dikildiğinde kırk santim olduğuna göre fidanın boyu sekiz yıl sonra ne kadar olacaktır? Bakın arkadaşlar formülünü bulabiliriz biz. E, başlangıçta kırk, iki yılda kırktan seksene çıkmış. O zaman bir yılda kırk artar. sekiz yıl sonra ne kadar artacaktır? üç yüz yirmi artacaktır. E, başlangıçta da kırktı zaten. Artış ve dikildiği boy topla üç yüz altmış yapacaktır. Sütun grafiği. Araştırmanın konusu olan bilgilerin yatay ve düşey eksenlerde sütunlar yardımıyla gösterilmesiyle oluşan grafiklerdir. Örneğin arkadaşlar, e, aşağıdaki grafikte bir çiftlikteki dört hayvan bir haftada verdikleri süt miktarları litre olarak gösterilmiş. Manda otuz litre süt veriyor. İnek elli altı litre. Bu çiftlikteki ineğin bir haftada verdiği süt miktarı keçinin bir haftada verdiği süt miktarından kaç fazladır? İnek elli altı veriyor arkadaşlar. Keçi on dört veriyor. Çıkardığımız zaman kırk iki. E, toplamını soruyor arkadaşlar. Toplam otuz, elli altı, koyun kırk veriyor. Keçi on dört veriyor. Bunları topladığımız zaman yüz kırk yapacaktır. Bir çiftlikteki keçinin bir haftada verdiği süt miktarı tüm hayvanların bir haftada verdiği süt miktarının yüzde kaçıdır? Arkadaşlar yüz kırk da on dördü imiş. Yüzde kaçıdır diye soruyor. Dolayısıyla X ne olacaktır? Yüzde on olacaktır.
Bu sorumuzda da bir firmanın yıllara göre gelir gider durumunun grafiği verilmiş arkadaşlar. üç yılda toplam karı kaç bin T L'dir diye soruyor. Arkadaşlar yeşiller gider, e, pembeler gelir. Gelir giderden fazlaysa kar etmiştir. Burada kar var. Burada zarar var. Burada da ne var arkadaşlar? Kar var. Burada kar ne kadar? üç yüzden yüz çıkaralım. iki yüz. iki bin on beşteki kar ne kadar arkadaşlar? Ee, zarar özür dilerim. Eksi yüz. iki bin on altıdaki kar ne kadar? dört yüz. iki yüz çıkar. iki yüz. Topladığımız zaman üç yüz, e, bin T L tabi. Ne yapmış? üç yılda kar yapmıştır. Aşağıdaki grafikte bir üniversitedeki beş fakültenin öğrenci sayılarının yüzdelik dağılımları verilmiştir. yüz üzerinden arkadaşlar bu. Bu fakültedeki toplam öğrenci sayısı da altı bin imiş. Tıp fakültesindeki öğrenci sayısı kaçtır? Arkadaşlar tıp fakültesinde yüzde on, yüzde on ise altı binde kaçtır? X nedir arkadaşlar? altı yüz olacaktır tıp fakültesindeki öğrenci sayısı. Mühendislik fakültesindeki öğrenci sayısı veteriner fakültesindeki öğrenci sayısından kaç fazladır? Arkadaşlar mühendislik fakültesinde yüzde yirmi beş, veteriner fakültesinde yüzde on beş çıkardığımız zaman yüz kişide on fark var. yüzde on fazla. altı binde kaç fazladır? Yine altı yüz fazladır. Aşağıdaki grafikte bir besi hayvanının bir önceki aya göre ağırlığının değişimi verilmiştir. Şubat ayı sonunda bu hayvanın ağırlığı iki yüz yirmiymiş. Arkadaşlar Şubat ayı sonunda iki yüz yirmi ise iki yüz yirmiye Mart'ta yirmi beş eklenmiş, Nisan'da kilo vermiş, Mayıs'ta otuz beş eklenmiş, Haziran'da on eklenmiş, Temmuz'da da yirmi beş eklenmiş. Ee, kaç olması lazım arkadaşlar? yirmi beş, on çıktı, on beş çıktı, on. Ee, altmış, yetmiş, seksen, iki yüz yirmiye seksen eklediğimiz zaman üç yüz olacaktır. Daire grafiği. Bir bütüne ait istatistiksel bilgilerin daire üzerinde gösterilmesiyle oluşan grafiktir. Daire grafikleri bir bütünün parçalarının bütün içerisindeki dağılımını ve payını göstermek için kullanılır. Arkadaşlar daire dediğimiz zaman biliyorsunuz ki bu tamamı üç yüz altmış derece olacak. Bundan biz altmış derece ayırmış isek üç yüz altmışta altmış, yani altıda birini ayırmış olacağız. Mesela bu A tamamının altıda biridir. Bunun gibi oranlar ile soruyu çözebiliriz. Depoda bulunan toplam malzeme yedi bin iki yüz olduğuna göre E malzemesi. Arkadaşlar tamam üç yüz altmış demiştik. Şimdi topladığımız zaman şu ikisinin toplamı ne yapacaktır? yüz yapacaktır. yüz.
iki yüz, iki yüz yetmiş. Buraya kaç kalacaktır? doksan kalacaktır. üç yüz altmış derecede doksan dereceye denk geliyor. yedi bin iki yüzde kaça denk gelir? dörtte biri, dörtte biri bin sekiz yüz olacaktır cevabımız. E malzemesi. Devam edelim. Bu bahçedeki elma ağacı sayısı altmış olduğuna göre şeftali ağacı sayısı erik ağacı sayısından kaçtır? Şimdi elmaya arkadaşlar doksan derece. doksan derece altmış olduğuna göre e, şeftali nedir? yüz elli. Şöyle diyebiliriz. E, altmış, doksan altmış ise oranlayabilirsiniz. doksan altmış ise yüz elli kaçtır? Buradan arkadaşlar e, kaç olduğunu buluyoruz? yüz olduğunu buluyoruz. Şeftaliye yüz. Erik ne kadar eder arkadaşlar? doksan, iki yüz kırk, yüz yirmi. Erik de oranlarsanız arkadaşlar yüz yirmi olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla e, bana neyi soruyor? Özür dilerim. seksen olduğunu görürsünüz. Çıkardığımız zaman yirmi olacaktır. Açısı yüz yirmi ama oranladığım zaman yani üç yüz altmış derecede yüz yirmi derecelik alan geliyor ise e, üçte bir olmuş oluyor. E, şuradan oranlayalım. doksan dereceye altmış düşüyorsa yüz yirmi dereceye kaç düşer? seksen düşer. yüzden seksen çıkardığımız zaman yirmi yapacaktır. Arkadaşlar bakın dairesel grafik ile göstermemiz isteniyor. yetmiş, altmış üç, kırk yedi topladığımız zaman yüz seksen yapıyor. Ee, her birinin iki katını aldığımız zaman e, taraftar sayıları A takımına ne kadar kalıyor geliyor arkadaşlar? iki katı yüz kırk. Neden iki katı? E, toplamları yüz seksen çıktı. üç yüz altmış dereceye ben uyarlayacağım. Her birinin iki katını alacağım. Dolayısıyla A takımı yüz kırk olacak. Ee, özür dilerim, A takımı değil, C takımı bu. Tamam. B takımı iki katı kaç yapar arkadaşlar? doksan dört olacak. doksan dört derece B takımı. Ee, A takımı da yüz yirmi altı kalacak. yüz yirmi altı derecede A takımına kalacak. İşte dairesel grafik ile gösterimi tabii siz daha güzel çizersiniz. Bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, on dördüncü sorumuzda e, buraya ben aktarmaya çalıştım tabloya şekildekileri. E, Ali en az golü hangi maçta atmıştır? Bu da zaten görülüyor. İkinci maçta atmıştır. Bu üç maçın toplamında en çok golü kim atmıştır? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Buse yirmi yedi gol ile en çok e, golü o atmış. Buse'nin üç maçtaki gol ortalaması e, yirmi yedi gol atmış. üç maç dediği için böldüğüm zaman dokuz yapacaktır. Son sorumuzdayız arkadaşlar.
Bu sorumuzda cihazların aylık ortalama tüketimleri kilowatt bölü saat olarak gösterilmiş. Buzdolabı yüzde kırk, çamaşır makinesi yüzde elli, bulaşık makinesi yüzde on, ütü yüzde yirmi daha az enerji e, harcayan cihazlar ile değiştirildiğinde gözlenen aylık tasarrufun kaç kilowatt olduğunu bulalım diyor arkadaşlar. E, yetmişin yüzde kırk tasarruf yapılacağına göre e, tasarruf miktarı nedir? yirmi sekizdir. yirmide yüzde elli tasarruf yapıldığı zaman tasarruf on kilowattır. onda yüzde on yapıldığı zaman tasarruf bir. Diğer onda da yüzde yirmi yapıldığı zaman tasarruf iki. Topladığımız zaman kırk bir kilowatt tasarruf yapılacağı görülür. Arkadaşlar bu dersimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.